Günaydın. Günaydın. <laughs> Uyan artık dostum. Sabah oldu. Hadi bak kapattım, uyan artık ya. Bu kadar sana serenatlar hazırladım.
Anne, ben şarja koyayım mı?
Emir kalkmış, sen kalkmamışsın. Al anneciğim. Günaydın demeyecek misin bize ha?
Çok uykum var.
Efe, numara yapma.
Vallahi çok uykum var.
Bak şu an surat ifaden bile senin ne kadar...
Uyumak istiyorum.
Peki sana bir şey söyleyeceğim ama doğru söyle. Doğru söyleyecek mi? Ha? Şimdi sana deseler ki Efe kalk, bir şansın var. O masa tenisinin masasını almaya gideceksin. Uykun kalır mı?
Kalma
<laughs> Oğlum zaten yapmayacağız, öyle bir şey yok da hani ne kadar uykun var onu ölçmeye çalıştım.
Ben teyzemlere gidiyor muyuz?
Bizi çok şahane bir kahvaltı şu anda teyzenler de bekliyor. Ama bu abin, bu inek obası uyanmıyor.
Hayda. <laughs>
Ha? E ne yapacağız? Nasıl uyandıracağız bunu?
Bilmiyorum.
Tamam o zaman bir şey söyle yapalım, uyan. Ne dersen yapacağız. Almak değil. Bir şey almak yok. Evde. <laughs> Gülüşe bak. Gülüşe bak. Söyle tamam hadi şu an ne istiyorsan yapacağım.
Yatağı sen toplayacaksın.
Sizin yatağı mı?
Yatakları. Hı hı.
Bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. O zaman siz de kalkın hadi eşyalarınızı hazırlayın. Söz veriyorum ben toplayacağım.
Tamam, bir iki dakikaya kalkayım mı?
Şimdi dedim. Eğer şimdi olmazsa kendin paşalar gibi şu yatağı toplarsın Mugo. Ha? Karar ver.
Ya ne oraya?
Ya şimdi ya hiçbir zaman. Ya kalkıyor mu sence?
Evet, kalktı.
Simbat uyan. Simbat uyanamadı, geri yattı. Simbat kendin toplarsın. Bak ben sana... Allah, iyi misin? Simbat uyandı, tamamdır. Işıkları yakıyorum. Eşyalarınızı hazırlayın. Sonra odayı toplamak bana kalsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Uyu oğlum. Emin misin? Ben çok hayırlı bir karar vermediğimi düşünmekle birlikte. Hadi başlayalım arkadaşlar. <laughs> Efe, teyzen geldi, hadi oğlum. Hadi, hadi mont giyin ayakkabılarını annem sen. Abi de geliyor. Hadi gel, bir şey olmaz. Kapat ışığı.
Sen de edersin değil mi?
Yarın yardım ederim sana. Buyurun bakalım. Ha?
Su tamam tamam. Buyurun efendim su. Montunuzu da vereyim. Buyurun efendim. Abinin montunu da tut sen. Hepsini dizin bakalım asansörü, ben de giyineyim tamam mı? Abiye yardım et Emir.
Emir sen kapıyı tutsana.
Emir heh, abine yardım et oğlum. Tamam, eksik bir şey?
Yok ama yarışı var.
Yarış tamam.
No.
Onu, onu kabul ediyorsan yarış başlar.
Beş. Anne şöyle söyleyeyim.
Onu kabul ediyorsan.
Bir, iki, üç.
Efe o zaman bizim sesimizi duyduktan sonra bekle. Asansörün önce sesini duy, bekle. Sence geçecek mi? Dur bak, ışık yandı bile. Yok beklemedi beklemedi. Gene mızıktı. Mızıktın mızıktın, kusura bakma, inanmıyorum. Bekle bak. Kapıyı açamadım. Hemen aç. Ama geçemedin bu sefer. Hayır, buraya geldin mi? Buraya gelip kapıyı buraya gelip kapıyı aç.
Buraya mı gelmem lazım? Yeah.
<laughs> İşte kazandık. Oo, hayırlı bir sabah Tuğbişko. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, yine ilahilerle geliyorum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Kız kız iyice de bir sohbetimizi edelim, sonra devam edelim.
Kıstım tamam. Çok seviyorum ama onu. <laughs>
Sen böyle gel zaten. Seni böyle sakinleştiriyor. Annem bize neler hazırladı?
Vallahi tam bilmiyorum, ben o hazırlıyordu çıktım.
Ne? Ispanaklı yumurta mı yapmış?
Evet.
<laughs> Ne? Brokolili sebze sote mi yapmış? Gördün mü?
<laughs> Seviniyor.
Ye dedi, gördün mü? <laughs> Efe bunalıma girdi. Efe, patates yok. Yumurta yok. Peynir yok. Domates var, zeytin var.
Ne yiyeceğiz anne biz?
Domates peynir yok da domates zeytin var. Bak gördün mü, şükretmesi gereken yerde.
Ya çocuğu niye kahvaltı keyfinden soğutuyorsun? Yapma şöyle.
<laughs> Neyse, bu trafikte nasıl gideceğiz bilmiyorum ama.
<laughs> Gideceğiz inşallah, bakalım.
Hadi bize iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
بیا که بریم به مزار ملا محمد شاه بربی جل الله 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 ما في قلبي غير نور محمد صلى الله الله الله.
Şuradan çek, bir spor yapalım. Çek.
Allah'ım ya Rabbim.
Efe spor yapalım mı Emir?
Yapalım.
Ha?
Evet. Evet.
Sen bize mi hani şey yapıyorsun? Bizden dolayı mı istemiyorsun? Kendinden dolayı mı?
Yapmak. <laughs> Kendimin yapası yok. <laughs>
Sanki.
Şifa, şifa. Yapası yok değil. Yapamadığın için
Yap.
Ne alakası var? Ben spor yapamaz mıyım yani?
İşte yapamazsın değil, yaparsın istesen ama yapmıyorsun.
Allah korusun iki gram veririm filan.
<laughs> Hadi şuradan.
Tamam tamam.
Sağdan sağdan. Gonder.
Tamam.
Gonder şuradan arabayı sağdan.
Gönder diyorum şimdi saatten.
Gidiyoruz. Heh, sabah sporu bak şurada yapacağız.
Bu lazım bize. Spor. Bak ama park yeri yok.
Abla.
Vallahi yok. Bak tam varsa söyle. Tamam. Duracağım.
Şey şurada.
Varmış.
Heh, buraya park et. Evet hadi.
Burada da varmış.
Park, park.
Şuraya şuraya park et.
Bu kadar spor yapmam olamaz evren.
Heh.
Ben de park istiyorum.
Evren de istiyor bu senin.
O da park istiyorum diyor.
Hayır, parkta oynayamazsın, ıslak.
Yo hayır, çık tentesi var parkın.
E, spor aletleri de ıslaktır o zaman.
Tentesi var.
Abla spor aletlerinden kayıyor musun? Kaydırak mı bu? Salıncak mı bu? Biniyor musun?
Bana sabır ver ya.
Oturmuyorsun üstüne. Çantanla spor yapacaksın şimdi. <laughs> Bir içten güldüm, dur. <laughs> Bir kere daha.
Gülme de haykırdın sen direkt yani.
Çantayla spor yaptığını görmek istiyorum. Çantayla yapacaksın.
He oldu.
Hadi gelin mıgolar. Teyzen spor yapacak şimdi. Geliyoruz, bekleyin. <laughs> Gel hadi. Bak eşofman da giymişsin, daha ne istiyorsun?
Oldu, eşofman giyince spor mu yapmam gerekiyor?
Spor ayakkabın ayağında, çantanı al.
Bak bak adam güldü güldü.
Çantanı al.
Adam rezil ettin beni.
Çantanı al.
Çantasız bile yapamıyorum, sen bir de çantayla yapıyorsun.
Bak gördün mü? Bak ne kadar sportif çocuklarım var, görüyor musun?
Maşallah maşallah.
<gasps> Kurban olduklarım, bak bak bak. Hey, hey. Sabah sporu. Ay ben buralara basamam, ayakkabım pislenir. <laughs>
Ben ağırlık kaldırmak istiyorum ama ıslak işte buralar.
Ya gözümün iki gözümün çiçeği zaten yapabiliyor ya. Feyin anne.
Aa, masalar yapmışlar.
Ha? Aa evet, çok güzel olmuş.
Ne güzel olmuş değil mi?
Hadi git otur.
Niye popom mu ıslansın istiyorsun?
<laughs> Emir aferin sana.
Ne istiyorsun?
O çok.
Ha? Islak değil mi? Ha? Aferin annem, sporunu yap. Sabah sporu çok iyidir. Ha, bak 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 çıktı teyzene bak, iyi izle.
Yavaş yap. Ya yavaş yap.
Biz demek ki burada olsak seni her sabah spora götürürüz ha burada.
Ben her sabah geleyim buraya biraz çalışayım.
Ya yalan söyleme bari, yalan.
beş on gram verin bir daha üstüne poğaça alıp yiyeyim.
<laughs> Evet sallanıyor işte, görmüyor musun?
Yukarıda da var eğilmiştim ben de bu niye gitmiyor diyorum.
Abla en kolayını seçme hadi.
Çok yoruldum tamam sen. Şu bak şu zor. Kendini kaldırmaya çalışıyorum kaldıramıyorum da.
Ben böyle şey yürüyorum.
Getireyim mi şey Serkan denemek için böyle orayı sileyim mi?
Evet.
Hadi lan.
Yok abla.
<laughs>
Bırak bırak. Herkes yapsın sporunu üç beş saniye. üç beş saniye.
Çok mu kolay? He? E sen sallanıyorsun sadece.
Ama sallanıyor ya.
Emir in bir.
<laughs> Hayır bu sallanma değil ki diyor.
Emir in bir. Oğlum ama da öyle değil. Değil. Bir de düşüyormuş.
Doğrusunu yap he. Bak. Böyle doğrusu.
Ha evet, bacak iki bacağım çalışıyor.
Şimdi teyzen yapacak in. Sende sıra.
Teyze sen yapma şimdi aleti sen.
Derya vallahi benim bacım iki ayrı.
Teyze sen aleti falan kırarsın.
Eyvah, anneanne arıyor, yürüyün. Yürüyün çabuk, aradım ben.
Vallahi.
Sen arattın ya daha demin beni.
Ay annem gerçekten arıyor mu?
Evet, yumurtayı yapın diyedir.
Yürü yürü.
Emir yürü.
Yumurta yumurta yap.
Hayır.
Emir yumurtayı yapmıştır, kızmasın bize. Hadi oğlum.
Hayır bir spor yapayım ya. Buradan değil.
Bir spor yap. <laughs>
Oğlum orası ıslak değil mi? Aslında ben de mi yapsam ondan?
Ya kurban olayım yürüyün ya.
<laughs> Hadi artık, vallahi kızacak ya. Teyzen arattırdı çünkü.
Derya teyzenin tüm ihtiyarıyla yapıyor.
<laughs> Hadi gidiyoruz hadi.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ıslak olmasalardı şunda çalışacaktım. Vallahi billahi.
Ya yemin etme bari be.
Vallahi billahi tillahi.
Ee, eğer durmuyorsan sen bilirsin. Demek ki evde etkinlik yapalım istemiyorsun. Teşekkür ederim.
Beni duydun hemen.
Ben de tam olarak böyle düşündüm.
Üçkağıtçı. Aman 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 düşüyordum bak.
Aman aman.
Koşma Emir koşma.
O benim bonibonum.
Yola koşulmaz kaç defadır anlatıyorum ona. Ama beni dinlemiyor.
Ya abla küçüklüğümüzdeki bayram havası değil mi ya?
Evet.
Ha? Değil mi? O da diyor ki ooo hadi binin bakalım hadi.
Kabul
Anne ya.
Oğlum ne fark ediyor? Ha?
Ha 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 ha. Hadi dur dur.
Anneme diyeceğim ki anne bir spor dedi, tutturdu, o kadar dedim yemekle.
Biz açız ya. Teyze ne yaptırdın ya?
Hep senin yüzünden.
Hep teyzemin yüzünden ya.
Çok yorucuydu bu antrenman.
Teyze bir, bir şeye bile binmedim ben.
Çok yorucu bir antrenmandı benim için bu.
Bak nasıl alnından terler akıyor bak.
Bak, bak.
<laughs> Hadi gelin Jamil yular.
Tükürük kayıp.
Oh, ne ya? Sıkıştı. Hadi.
Kendini poğaçaya açmaya boğmak yok. Beni duydun mu Efe?
Maden arayacağım.
Ha? Hadi gel hadi gidip ekmek mekmek alacağız.
Markette almıştım.
Ne arıyorsun orada?
Market.
Market değil, market yok.
Hayır.
Market yok. Hadi hadi fırına.
Fırın.
Hadi hadi hadi.
Montu alayım mı sana? <laughs> Bu ne ya? Ekmeği bedavaya mı veriyorlar? Sıra var. Ha? <laughs> Açım Himmet abi.
Efe hangi poğaçadan?
Ne istiyorsun annem, iste bakalım.
Hangi poğaçadan?
De.
Vay, çikolatası yiyoruz.
Pardon pardon pasta değil bundan. Ucuz olan.
Hadi çıkıyoruz. Hadi gidelim.
Ne yapıyoruz biz?
Yemek yediğini hayal ediyor garibim. Aç, açlıktan ne yaptığını bilmiyor. Ne?
Anne, o sırada anneannemin ıspanaklı böreği önüme koyacaktı.
Bak anneanne ıspanaklı börek bile yaptıysa ne diyeceğini biliyorsun değil mi?
Aman aman aman. Ne? Ellerine sağlık anne.
Aferin.
Ne?
Emir. Emir seni görüyorum.
Emir.
Hayır oğlum, hayır oğlum. Tam yavaşça gir içine. Gir ya içine, rahatla Emir. Heh, gir. Tamam mı?
Emir zıplama sakın.
Hadi. Araba geliyor.
Hadi anneanne bekliyor, çabuk ol.
Emir hadi, vallahi acıktık oğlum, hadi.
Hadi böyle kalsın gel.
Buyurun ekselansları. Buyurun, buyurun ekselansları. Tamam, kapıyı kapatalım. <laughs> Miral bu senin. Heh, tamam. Bunu da sen taşı. Aferin. Al bunu da sen taşı.
Haydi bakalım.
Bana bir şey kalmamış neyse. <laughs> Şaka şaka.
Ne?
Hadi gidelim.
Emir ben bastım kapıyı.
Oğlum niye kışkırtıyorsun çocuğu?
Kapıya giden kazanır.
Gene küstüler.
O zaman niye sinirleniyorsunuz?
Tamam. Kazan kazanınca yarış.
Bu yarış değil ki bu.
Kaybedince yarış olmuyor.
Arabaları yarış yapıyorum.
Hadi gidiyoruz. Haydi çıkalım. Hadi acıktım artık, sinirlerim safhaya yükseldi bak.
Şekerin yükselmiş olma, ay düşmüş olmasın. Ay yükselmiş yükselmiş.
Karnım aç.
Düşüyor mu, yükseliyor mu? Bir şey oluyordu.
Karnım aç.
Allah.
De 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 de. <laughs>
Heh. Baba bak. Bal gibi bir çocuk bu ya Rabbi. Ver bakayım. Duruyor evet aşkım duruyor. Ver bakayım bana.
Ne?
Kahvaltıya baktın mı sen?
Yok, nasıl?
Tamam kızım.
Yürü bakalım gidip. Dup dup. Dup dup.
Diğer ağaç yok.
Ha?
Diğer ağaç yok.
Aa, bilmiyorum ben. Kahvaltıya bakacağız gidip.
Emir.
Yürüyün bakalım.
Oo.
Ha?
Patates göründü.
Aman aman dakika değil.
Oo, börekler, çörekler. Hadi bakalım.
Sosis.
O nerede? Yok ki.
Var. Var var gördüm ben.
Oo, Emir Toş, sen de düşünülmüşsün.
Hadi o zaman herkese afiyet olsun. Buyurun.
Hadi gelin gelin, topladık sofrayı. Arkadaşlar, bir sabah vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar.
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.